Neden mi dünya kadar demek, Masko kadar demek diyoruz? Çünkü Masko bize dünya seçenek sunuyor. Yüzlerce mağaza, binlerce ürünü de herkes Masko'da buluyor. Şimdi de bir dünya sorumuz var. Bakalım cevaplar gelsin. Evet Ender Bey, merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Dünya kadar demek, Masko kadar demek, Çilek Odası'ndayız bugün. Bize bugün Çilek Odası'ndan bahseder misiniz?
Yani sektörün lideri aslında. Çilek Odası 1996 yılından beri çok aktif bir şekilde çalışıyor. 5 kıtada, 80 ülkede 500'e yakın şube olarak Çilek Mobilya uzun yıllardır zaten bu sektörde. Biz de 7 şubeyle Çilek Odası'nın markasını temsil ediyoruz. Masko'da 3 tane şubemiz var. Memnunuz. Hem de Masko Mobilyacılar sitesi gibi tüm markaların bir arada olduğu bir sektörde olmak bizi mutlu ediyor.
Evet, kesinlikle çok güzel bir firmasınız. Zaten bize çocukluğumuzun hatırası. Çilek Odası denilince biz çocukluğumuz 90'lar geliyor aklımıza. Evet, tekrar size dönüyorum.
Ya kesinlikle öyle. Zaten uzun yıllardır bu sektörde olması ve sektörün neredeyse ilk kurucusu zaten, öncüsü. Ondan sonra zaten başka markalar Çilek'i takip eder hale geldi.
Evet.
Memnunuz böyle bir markayla çalışıyor olmaktan. Sizleri de burada ağırlamaktan aynı şekilde mutluyuz.
Çilek Odası'nın yaş aralığı nedir?
Aslında çok kapsamlı, 0-24 olarak hizmet veriyoruz. Çok güzel tasarım ürünlerimiz de var. İMOB'da İstanbul Mobilya Fuarı'nda tasarım ödülü alan ürünlerimiz de var. Şu an çocuk odalarında en çok tercih edilen, uzun yıllardır satışı çok kuvvetli olan modeller tabii ki araba karyolu modellerimiz. Kız odalarında aynı şekilde sizin de göreceğiniz üzere, birazdan görüntüleyeceğiniz üzere Elegansiya adlandırılan bir serimiz. Aynı şekilde vitrinimizdeki Rustik serimiz. Bunlar çok dikkat çeken ve uzun yıllardır hizmet verdiğimiz ve geri dönüşlerinden çok memnun olduğumuz ürünler.
Kesinlikle katılıyorum hepsine. Bizim de dediğim gibi çocukluğumuzun mobilyası Çilek Odası. Çok teşekkürler Ender Bey.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biraz gezelim.
<laughs>
Masko Mobilya Kenti.